Arkadaşlar lütfen her şeyin bir saatini yapılabildiğini ve gördüğünüz gibi yani siz bile yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hani ya ben bugün gördüm lan dedim, bu fotoğraflarla çekilmiş. Bir tane koltuğun iki yanında ben varım, bir yerinde biri. Ben dedim nasıl yapılmış? Hani bu bile normal birisi alın arkadaşlar görün bakın bunlar yan yana oturuyor diye gösterse bu ifşa olarak sayılır. Anladınız mı? Bunların hepsi yapılabilecek şeyler. Yani emin olun ki birçok konuşan kişi, yani bir kişi için demiyorum, iki kişi için demiyorum. Bir sürü kişi yani bana ben ne bileyim ulaşım sağlayamıyor, anladınız mı arkadaşlar? Hani arkadaşlar.
Yeniden buluşana dek, sımsıkı sarılana dek, göz göze konuşana dek seveceğim. Yeniden.